Merhaba Ne İyi Gelir izleyicisi. Paylaşacağımız bilgiler yalnızca tedaviye bitkisel destek içindir. Lütfen hastalık halinde derhal doktorunuza danışın. Bazı durumlarda böbrek ağrısı başka ağrılar ile karıştırılabiliyor. Böbrek ağrısı özellikle böbrek taşı ve böbrek rahatsızlığı olan kişilerde daha çok görülmektedir. Nadir durumlarda da olsa üşütme ve darbe sonucunda da böbrek ağrısı görülebilir. Böbrek ağrısına ne iyi gelir? Bir su bardağı kadar kaynar suyun içerisine yaklaşık bir çay kaşığı ısırgan otu ilave edin ve demlemeye bırakın. Demlenmiş olan çaydan her gün bir bardak olacak şekilde için. iki çay kaşığı acı perçem otunu bir çay fincanı kaynar suyun içerisine ilave edin ve demlemeye bırakın. Demlenmiş olan çaydan ılık olacak şekilde günde iki kere için. Lahananın yapraklarını gövdesinden ayırın ve sıcak suyun üzerinde buharda olacak şekilde pişirin. Yumuşamış olan lahanayı deriyi yakmayacak sıcaklıkta böbreklere sarın ve soğudukça yenisiyle değiştirin. Bir çay kaşığı kadar koyun otunu bir su bardağı kaynar suyun içerisine alın ve demleyin, ılık olacak şekilde her gün bir bardak bu çaydan için. üç tane orta boy kuru soğanı bir litre sıcak suyun içerisine alın ve sekiz saat kadar bekletin. sekiz saatin ardından günde üç kere bu sudan için. Böbrek ağrısı, karın arka duvarında bulunan bel kemiğinin iki tarafında yer alan böbreklerin veya tek böbreğin sürekli ya da ara sıra ağrımasıdır. Limonata yapar gibi bir karışım hazırlayabiliriz, fakat limonu fazla sıkmayın, limon fazla olursa tansiyon hastaları için sakıncalı durum olabilir. Böbreklere en faydalı şeylerden bir tanesi de sudur. Böbrek ağrıları durumunda su tüketimini arttırın. Bir su bardağı suyun içine karahindiba çayı atarak demlemeye bırakın, daha sonra ılık şekilde günde bir kez tüketin. Karpuz tohumu çayı mı olur demeyin. Karpuz tohumu böbrek ağrılarına iyi gelen bir çay türü. Aktarlardan alacağınız karpuz tohumunu ılık bir suyun içine atarak demlemeye bırakın. Aralıklarla tüketerek günde bir kez tekrarlayın. Kerevizin faydalarını saymakla bitiremeyiz. İçindeki vitaminler ve diğer bileşenler tam bir sindirim uzmanı. Böbreklerde oluşan sorunlar içinde kereviz suyu önerilmektedir. Gün içerisinde belirli aralıklarla sadece bir bardak olacak şekilde tüketin. Fesleğen suyu. bir litre kaynamış suya yarım demet taze fesleğen, bir yemek kaşığı limon tozu ekleyin. Karışım soğuduktan sonra dolaba koyarak karışımın rengi belli olana kadar bekleyin. Daha sonra tüketin, böbrek ağrınıza iyi gelecektir. Buğday çimi suyu. Buğday çimi suyu içerisinde klorofil, vitamin ve mineraller bulunur. Bunlar böbrek ağrılarına da iyi gelmekte. Günde en fazla otuz ila otuz beş mililitre kadar tüketmelisiniz. Bundan fazla tüketmeniz durumunda böbreklerinize aynı zamanda zarar verici olabilir. Böbrek ağrısı için hangi doktora gidilir? Böbrek yetmezliği ile diğer böbrek hastalıkları olan kişilerin gitmesi gereken birim nefrolojidir. Peki siz bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorum yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.